Radyo Tiyatrosu Korku Serisi Balta dördüncü Bölüm. Yazan Vehbi Arslan. Yöneten Ufuk Cem Arslan. Anlatıcı Deniz Salman. Yaşlı Kadın Ezel Kalkan. Yeşim Ekin Karaata. Pansiyoncu Ufuk Cem Arslan. Şahin İsmail Hakkı Akgün. Filiz Armağan Tezcan. Ali Alişan Özkan. Kız Çocuğu Ezel Kalkan. Baltalı Vehbi Arslan. Efekt Ufuk Cem Arslan. Ses Teknisyeni Destina Gürel.
Anadolu'nun küçük bir yerleşim birimine film çekmeye gelen ekipten üç kişinin tanınmayan biri tarafından öldürülmesiyle ekipte büyük bir tedirginlik başlamıştır. Bunun yanı sıra gizemli bir şekilde ortaya çıkan yaşlı bir kadın ve yıllar önce öldüğü söylenen küçük bir kız çocuğunun sadece filmin başrol oyuncusu Yeşim'e görünmesi, güvenlik güçlerinin de bu durum karşısında bir şey yapamamasının yanına bir de kötü hava koşulları eklenince ekip işin içinden çıkılmaz bir durumla karşı karşıya kalmıştır. Kameraman Levent'in kanlar içinde pansiyonun önünde ölmesiyle tedirginlik yerini tüm ekip için korkuya bırakmıştı. Herkes olayın şokunu yaşarken yaşlı kadının pansiyonun kapısına gelip
Size buradan gidin demiştim. Bu gece dolunay çıkacak ve o yine gelecek.
sözleriyle ortalık bir anda buz kesti. Yeşim pansiyoncu Cemal'le göz göze geldi. Cemal'in gözlerindeki ışıltıyı fark etti.
Efendim. Bir dakika bekle. Sakin bir yere geçmem gerek. Evet. Seni dinliyorum.
Nedense bu çocuğu hiç sevmedim. Buraya geldiğimizden beri çok tuhaf davranışları var.
Ne gibi Filiz?
Ne bileyim hocam. Baksanıza üç arkadaşımız öldü. Bu olanlar son derece doğalmış gibi davranıyor.
Hocam jandarmaya haber versek?
Cesedi önce içeri taşıyalım. Burada böyle kalacak hali yok ya. Ben sonra jandarmayı ararım.
Tamam hocam. Nasıl isterseniz. Hadi arkadaşlar, yardım edin bana.
Hava kararmış, Levent'in cesedi ekiptekiler tarafından içeri taşınmıştı. Yeşim gözünü dışarıdan ayıramıyordu. Birden...
Benimle gel.
Allah'ım. Kabus mu görüyorum? Ne olur bu bir rüya olsun. Kimsin sen?
Yeşim Hanım, bana mı dediniz?
Hayır, hayır. Şuradaki kız çocuğuna.
Kız çocuğu mu?
Yeşim Hanım, burada bizden başka kimse yok ki.
Nasıl yok? Görmüyor musunuz? Kapıda duruyor.
Yeşimcim, yaşanan olaylardan sinirlerin bozuldu herhalde. Biraz sakinleş istersen.
Niye bana deliymişim gibi bakıyorsunuz? Size orada diyorum, baksanıza. Beni çağırıyor.
Beni senden başka kimse göremez anne. Benimle gel.
Anne mi?
Yeşim Hanım, Yeşim Hanım. Ne olur yapmayın. Bakın burada kimse yok.
Filiz, nasıl olmaz? Görmüyor musun? Orada işte.
Yeşimcim, lütfen sakinleş biraz. Filiz! Yeşim Hanım'ı lavaboya götür de elini yüzünü yıkayın.
Tabii hocam. Buyurun gidelim Yeşim Hanım.
Ama nasıl olur? Orada öylece duruyordu.
Hocam neler oluyor böyle? Şuraya iş yapmaya geldik, başımıza gelmeyen kalmadı.
Tamam Ali'cim, tamam. Sakin olun. Ben de anlayamadım ya. Ben telefon açıp jandarma komutanına haber vereyim. Hay aksi, telefon düşmüyor.
Işıkları kim kapattı ya?
Kimse kapatmadı Filiz. Elektrikler kesildi herhalde.
Bir mum bulsak bari. Cemal, neredesin evladım?
Geldim hocam, geldim. Telefonla konuşuyordum da birden sinyal kesildi.
Oğlum, mum filan yok mu?
Var hocam, olmaz mı? Hemen hallediyorum. İşte hocam mumlar. Alın diğerlerini de.
Oğlum, komutana haber vermemiz gerek.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Telefon da çalışmıyor hocam.
Heh, şimdi tam sıçtık.
Aa!
Filiz'in sesi bu.
Filiz, ne oldu?
Yeşim Hanım yok. Arka kapıdan çıkmış gitmiş.
Hay Allah'ım ya. Bu karanlıkta, bu havada nereye gider bu kadın? Çocuklar geçin salona da orada bekleyelim. Kimse bir yere kımıldamasın.
Ekip çaresizce salonda beklemeye başlamıştı. Yeşimse gizemli kız çocuğunun peşine takılmak için tuvaletin penceresinden dışarı çıkmış, kız çocuğunu aramaktaydı.
Küçük kız! Neredesin? Beni duyuyor musun? Küçük kız!
Benimle gel kızım.
Ah, ah! Sen de kimsin?
Gizem'in annesiyim. İkiz doğursaydım kızımla bu kadar benzerdiniz.
İyi de benden ne istiyorsunuz?
Ayşegül'ümün ruhunu ancak sen kurtarırsın.
O da kim?
On yıl önce ölen küçük torunum. Annesine doyamadı yavrum. O yüzden ruhu rahat değil. Onu ancak sen huzura kavuşturabilirsin.
O küçük kızı sen de görüyor musun?
Evet. Ruhunun huzur içinde olmadığını söyledi bana. Seni annesi sanıyor ve abisi Kemal'in elinden seni kurtarmak istiyor. Böylece ruhunun huzura kavuşacağını belirtiyor.
Ben ne yapabilirim ki?
Buradan uzaklaşman lazım. Benimle gel. Sana neler yapmanı söyleyeceğim. Ama o baltalı bizi görmeden gitmemiz gerek. Bu gece pansiyona gelecektir.
Baltalı kim? Niye geliyor? Bizlerden ne istiyor?
İntikam. Takip et beni.
Yeşim çaresizce yaşlı kadının peşinden gitmeye başladı. O sırada pansiyonda sinirli ve huzursuz bir bekleyiş hakimdi. Ama bütün bu olanlara pek aldırış etmemiş gibi görünen biri vardı.
Filiz Hanım, bir bardak şarap ister misiniz? Sinirlerinizi gevşetir. Hem mum ışığında da iyi gider.
Sen aklı sıra bana mı yürüyorsun lan?
Ah!
Al sana romantizm.
Filiz Hanım, siz beni yanlış anladınız.
Filiz, neler oluyor orada?
Sen de kimsin be?
Baltalı. Cemal'e tokat atmakla hiç iyi yapmadınız Filiz Hanım. Benimle geleceksin.
Bırak saçımı! Bıraksana! İmdat!
Bırak lan kızı.
Sakın ters bir hareket yapmayın. Yoksa önce bu kızı, sonra da sizi tek tek parçalarım.
Yardım edin arkadaşlar. Ne olur yardım edin. <laughs> Hocam, Şahin hocam bir şeyler yap lütfen.
Bırak lan kızı. Ah! Ulan Cemal sen!
Evet hocam ben. Kan kardeşime dokunmanıza izin veremezdim.
Aferin Cemal. Hadi gidelim.
Bırakın beni, ne olur bırakın.
Cemal, kapıyı üstlerine kilitle.
Tamam.
Kapı kilitlendikten sonra Baltalı Filiz'i saçından çekerek sürüklemekte, pansiyoncu genç Cemal de onu takip etmekteydi. Pansiyonda kalanlar şaşkınlık içinde pencerelere doğru gelmiş, çaresizce olan biteni izliyorlardı. Baltalı karlar içinde Filiz'i sürükleyerek pansiyonun tam karşısında bir ağaca bağladı. Cemal de ona yardım ediyordu. Ay gökyüzüne doğru yükselmekteydi. Baltalı bir kenara oturmuş, elindeki bıçakla baltasını bilemekteydi. Pansiyoncu Cemal, Filiz'in bağlı olduğu ağacın etrafına benzinle daire çizmekteydi. Ve elindeki kibriti çakarak alev almasını sağladı. Pansiyondakiler umutsuzca olayı seyrediyordu. Baltalı ayağa kalktı. Dolunayda görünen silüeti elinde baltasıyla beraber korkunç görünmekteydi. Videolarımızı beğenmeyi, yorumlar yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.